Merhaba Galatasaray taraftarları, kalbinizin takımının fanları, Galatasaray Haberleri kanalına hoş geldiniz. Kanalın büyümesine ve sizlere daha fazla haber getirmesine yardımcı olmak için lütfen beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Haydi videomuza geçelim. Sofiane Feghouli, eski bir Galatasaray oyuncusu, son zamanlarda ödenmeyen maaşlarla ilgili bir davayı kazandı. FIFA daha önce Türk kulübünün parayı ödeyene kadar transfer yapmasını yasaklamıştı. Ancak Feghouli'nin zaferi, kulüp ödeme yaparsa cezanın kaldırılacağı anlamına geliyor. Feghouli, Galatasaray ile sözleşmesinin önceki sezonun sonunda sona ermesinin ardından Türk kulüpten ayrıldı ve Süper Liga takımlarından biri olan Fatih Karagümrük'e katıldı. Daha sonra FIFA'ya, Galatasaray'a karşı bir dava açarak ödenmeyen maaşlarını talep etti. FIFA, kulübün haksız olduğunu düşünerek oyuncu için toplam 1,6 milyon euro talep etti. Galatasaray ayrıca transfer yasağı cezası aldı. Sarı Kırmızılılar son 3 aydaki maaşları, bonusları ve primleri Feghouli'ye ödemezlerse, yaz transfer dönemi boyunca kadrolarını güçlendiremeyecekler. Ödeme yapılırsa, yasağın kaldırılacağı bildirildi. Harika, bugünkü videomuz bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Oyuncunun tutumunu nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bırakın. Galatasaray'ımızla ilgili hiçbir haber kaçırmamak için kanala abone olun. Teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.